Gökhan abi! Geldi mi be? Geldi mi?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Parkur olmasın. Mesela sandalye kapmaca oynayabiliriz adımız. Güzel olmaz mıydı? Hem de yorulmayız. Körebe oynayabiliriz. Sonuçta gözümüz kapalı.
Sen ne gerizekalısın ya?
Ya öyle olacaksın ya böyle olacaksın. Burada adamın adamı çarparım böyle olursa, anladın mı? Ya öyle ya böyle yok. Ya böyle olacaksın ya böyle.
Siktir lan.
Evet, güzel bir sayı geldi Karabacak'tan. Karabacak
Kazandın mı? Ne kazandın? Öldün, öldün. Öldün, öldün.
beş dört yaptı skoru iletişim oyununda.
Nerede olta?
Ey güzel Allah. Ya yaratıyorsun bari takip et ya.